Başladık mı? Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Herkese selamlar. Hayırlı kandiller. Bugün kandil. Öncelikle Mutlu abinin de kandilini videoda kutlamış olayım.
Evet, hayırlı kandiller.
Mutlu abi bizim aramıza katıldı. Hemen hemen ne zaman oluyor? Öncelikle kanalımıza hoş geldin Mutlu abi. Seni zaten Zafer abinin yayınından tanıyorlar.
Teşekkür ederim. Evet, sağ olsunlar.
Seni de yakalama şansı. Aslında ilk biz tanıştık.
Hı hı.
Fakat Zafer abi araçta olduğu için seni kaptı direkt. Videoyu ilk o çekti.
Evet,
Sıkıntı yok. Kaç gün oldu aramıza YouTube aracılığıyla katıldın? O süreci bizlerle paylaşabilirsen, hani merak edenler var ister istemez.
evet.
Bu konuda senin de düşüncelerini ve bilgilerini alalım.
Tabii teşekkür ederim. Hayırlı kandiller diliyorum seyreden arkadaşlara da.
Hayırlı kandiller.
Bu sürecimiz bizim öncelikle Zafer Yayın videolarıyla başladı. Sonra sizin videolarınızı izleyerek başladı devamında.
Devam etti.
Gerçekten çok açıklayıcı bilgilerin olduğu, tanıtımın güzel olduğu videolar bunlar. İçerik açısından da çok dolu videolar. Bu sayede ben de geldim, sizle görüştüm. Bazı eksiklerimiz ve artılarımız vardı. Onları oturduk, konuştuk ve aşağı yukarı 3 hafta kadar önce burada çalışmaya başladık.
İlk beni aradın ama değil mi abi bu süreçte?
İlk seni aradım. Senin çok iyi yaklaşımın, yani samimiyetin, onu söylemek lazım.
Allah razı olsun. Evet, sağ olasın abi.
Şimdi o sayede işte kalktık, geldik, görüştük, tanıştık.
Normalde Antalya'da oturuyordun.
Antalya'da oturuyordum.
Hatırladığım kadarıyla eşiniz öğretmen.
Eşim öğretmen, Antalya'da, onlar gene Antalya'da ikamet ediyorlar. Ben de çalışmak için buraya geldim.
Mutlu abimizi biz yani YouTube sayesinde, yani bu videolar sosyal medya yine aracılığıyla kendisini tanıdık. O da nadide insanlardan birisi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gerçekten hem bilgi olarak, kişisel olarak yani ciddi anlamda kendini geliştirmiş, bazı şeyleri atlatmış saygıdeğer bir insan. Bizimle irtibata geçti. İlk beni aradı. Kendisi normalde Antalya'da ikamet ediyor. Daha öncesinde bulunduğu veya iş dalında bulunduğu bir geçmişi var. Yeşil pasaportu var Mutlu abinin de.
Evet.
Direkt onu da bir günde bu sektörde aslında geldi.
Transport.
Ben dedi başlamayı düşünüyorum. Bu konuda nasıl bir yardımcı olursunuz dedi. Biz de dedik ki Mutlu abi, bizle birlikte sen öğrenmek istiyorsan elimizden ne geliyorsa destek anlamında sonuna kadar açığız ki keza aynı şekilde dediğim gibi transportçuluk, evet siz daha içindesiniz ya da beni izleyen transportçu arkadaşlar veya abilerimiz şey düşünebilir.
Evet.
Evet, hep kameranın arkasında güzellikler anlatıyor. Mutlu abi ilk seferinde yaşadığı az çok böyle bir şey anlatsın. Uzun yol tecrübesi olarak bilinen bir şoförümüzle gönderdik. Gerçi bizden ayrıldı. Fakat kendisi bu tecrübeyi yaşadı ilk günden. Ama pes etmedi veya bu kötü şey görmedi. Çünkü iyi, iyi taraflarını da gördünüz. Şimdi bir Zafer abiyle de yola çıktın.
Evet.
Diğer arkadaşla da yola çıktın. İstersen arkadaşlara sen anlat abi yaşadığın tecrübeleri az çok. Yani ne gibi böyle ufak nüanslar vererek böyle yolda ilk gün seni çıkarttık.
Evet.
Karar verdikten sonra işe başlamaya.
Ben şöyle bir giriş yapayım.
Transportçulukla veya tır sürücülüğüyle hiçbir alakam yoktu. Böyle bir tecrübem de yoktu daha önce. Nihayetinde geldim, size bu tecrübesizliğimi söyledim ve siz de bana burada her türlü yardımı yapacağınızı söylediniz. Ve bugüne kadar da sonuna kadar da bu sözünüzde durdunuz.
Evet.
Öncelikle onun için teşekkür ediyorum. Ben şu anda bu 3 haftalık süreçte rahatlıkla tır kullanabiliyorum. Dorse sökebiliyorum, dorse takabiliyorum. Dorsenin her yerini açabiliyorum. Bu seviyeye geldim. Geri manevraları yapabiliyorum. Bir iki haftalık daha belki eğitimim kendimce sürer. Ondan sonra tabii ki şoför olmayacağım. Bunu net olarak söylüyorum. Çünkü şoförlük bir tecrübe gerektirir.
Evet.
Ben sürücü olarak devam ediyorum ve zaman içerisinde de kendimi geliştireceğim. Daha sonrasında da şoför oldum diyeceğim.
İnşallah böyle senin aracında da gelip bizzat videolarımızda bulundururuz.
Heh, tabii. Hı hı.
Yani aslında çok güzel bir konuya değindi. Evet, arabayı kullanmak veya direksiyon başına oturmak bir şoför anlamına gelmiyor.
Hı. Evet.
Aslında o tecrübe denilen şey bazı hataları yapıp bazı şeyler yaşandıktan sonra insanlar tecrübe, hani hayatla da alakalı aslında biraz bu şekilde.
Kesinlikle evet.
Yani bir şeyi kötü yaşarsınız, o size bir tecrübe olur ve hayatınız boyunca unutmazsınız bunu. İster istemez bu süreçten geçiyoruz.
Şimdi
Bununla alakalı da Mutlu abi az çok kendisinden bahsettiği gibi bu eğitime başladı. Devam et istersen, sözünü kesmeyeyim. Bir dakika Sercan.
şunu söylemek gerekirse
Şey yap.
şu şekilde bahsedeyim. Biraz önce sizin de bahsettiğiniz üzere. İlk geldim, bir şoför arkadaşla Edirne'ye yolculuğumuz başladı. Birçok sıkıntılar yaşadık yolda. Dorsemizin perdesi açıldı. Perdeyi takamadık. Spanzet attık. Onu tutturamadık ve bu arada dışarıda gerçekten dondurucu bir soğuk vardı. Gece saat 2 sularıydı.
Bu arkadaş da normalde usta şoför olarak sizin yanınızda.
Usta şofördü ama onun bazı eksiklikleri de vardı. Kendimizce gidermeye çalıştık, beraber yaptık. Ama bu tür zorlukların bu sektörün içinde olduğunu da gördüm. Ve bu süreçte de Zafer Bey'le de gittik. Yağmurun altında perde açtık. Ne bileyim, her tarafımız çok fazla ıslandı ama bu sektörde bu var.
Evet.
Yani yeni başlayacak arkadaşların mutlaka bunları göz önüne alması lazım. Yani tır şoförlüğü rahat kenarda ne bileyim masa başı gibi bir rahat meslek değil.
Evet.
Bunları göz önüne alacağız. Yani bunlarla karşılaştığımız zaman ah vah tüh dememek lazım. Çünkü bu sektörün içinde bunlar normal şeyler. Anormal ya benim başıma mı geliyor, ben mi çok şanssızım? Kesinlikle böyle şeyler değil.
Onun için her anlamda kendinizi geliştirmek sizin faydanıza yani.
Tabii ki.
Baktığınız zaman siz burada mesela kendi garajımızda başladınız. Direkt size alın, evet bu tır bunu kullanmaya başladı değil de daha çok hani işi mutfağında öğrenme sanatını ya da zorlukla karşılaşacağınız zaman neler Başınıza gelebildiği zaman nelere kullanmanız gerektiğini az çok burada görmüş oluyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Gelen arkadaş ya da tecrübeli tır şoförlerimizle bağlantı kurma şansınız oluyor. Ya da bir lastik açılması gerektiği zaman ister istemez kademede onları öğrenmiş oldunuz.
Tabii.
Ya da lastik ne zaman biter, balatanın seviyesi ne, bunları öğrenmiş olduğunu düşünüyorum abi 3 haftada.
Evet. Şu aklımdan çıkmıyor. Yani bakıyorum gelen arkadaşlarla hem tanışıyoruz hem konuşuyoruz. Ben şu anda öğrenme seviyesinde olduğum için ne tür zorluklarla karşılaşıyorlar? Yani gidiyorlar Bulgaristan'a, Romanya'ya, Polonya'ya, Avusturya'ya, giden gelen şoförlerle hem tanışıyoruz, sohbet ediyoruz.
Evet.
Ama benim onlardan aldığım tecrübe konusu ne tür zorluklarla karşılaşıyorsunuz? İşte genel anlamda olan şeyler var. Mesela şunu çok iyi gördüm. Bir körük törpüleme veya körük kesme olayı.
Evet.
Mesela bunlar yaşanabiliyormuş ama son derece basit bir şekilde de çözümü olduğunu gördüm.
Bilmiyor olsanız veya hiç karşılaşmadığınız için ister istemez ne olduğun durumuna düşmezsiniz.
Evet.
Artık biliyorsunuz bu konuda.
Tabii tabii, körük körleme bu arada o aklıma gelmemişti biraz önce.
Evet. <laughs>
Körük körlemeyi çok kolay sadece bir cırt vasıtasıyla yapıp yolumuza çok rahat devam ettiğimizi net bir şekilde öğrendim. <laughs> İnşallah yani başımıza tabii gelmez ama gelebilir.
Gördünüz.
Bu sektörün içinde bunlar var.
Evet.
Ve bu çözümleri de bilebildiğimiz, üretebildiğimiz sürece rahat edeceğiz.
Kesinlikle. Yani arkadaşlar YouTube'dan veya işte ne bileyim Instagram aracılığıyla bizlere ulaşıyor veya diyor ki ben evet mesleği bırakacağım, geleceğim. Biz kimsenin mesleğini bırakıp gelmesi taraftarı değiliz.
Tabii.
Fakat şuna yanayız. Yani bu gerçekten bu yola girmiş olan arkadaşlarımızı, abilerimizi, bizden yaş yaş büyük olan bu işe gönül vermiş insanları her zaman destek verdiğimizi sizi aslında bir şekilde konuşarak onlara göstermeye çalışıyoruz.
Hı. Evet. Evet.
Veya işte gerçekten bu böyle mi oluyor dedikleri var. İnsanların kafasında soru işaretleri var. 7/24 bizi aradığınız zaman bana ulaşabildiniz mesela. Antalya'da hiç görüşmemiştik.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Sorabildiğiniz her şekilde her cevabı da alabildiniz.
Hı.
Bununla alakalı sadece sizlere de böyle ufak kaçamak yapabilmek için bir video çekimi ricasında bulunduk. Mutlu abi de sağ olsun çok düzgün ve kişiliği 10 numara bir insan.
Hı, sağ olun. Sağ olun.
Geldiğiniz zaman, aramıza katıldığınız zaman umarım ki onunla tanışma fırsatı bulursunuz. Hatta şöyle bir şey, abi dedim ya sana videodan önce, senin için, hatta seni görmek için bir arkadaş geldi.
Hı hı.
ATT kendisi, ATT memuru, ambulans şoförü.
Sağ olsun, evet.
Kendisi işi bırakacakmış, biz de başlamayı düşünüyor o da.
Hı hı.
İnşallah onun için de hayırlısı olur.
İnşallah. İnşallah.
Kapanışı sen yap abi o zaman.
Ben son birkaç şey söyleyeceğim.
Tabii.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü benim hiç aşina olmadığım ve çok yabancı bir sektördü.
Eğer ilk görüşmemiz sizle değil de daha farklı bir kişiyle olsaydı muhtemelen ben şu anda burada olmazdım. Öyle tahmin ediyorum. Yani sizin öncelikle telefondaki samimiyetiniz, sonra geldikten sonra tanıştıktan sonraki samimiyetiniz, buradaki diğer arkadaşlarımızın olumlu yaklaşımları beni burada oturmaya teşvik ediyor ve gerçekten bana işi yapma konusunda cesaret verdi. Onun için tekrar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Yani sizin gibi insanlar her zaman bize lazım ve kemik kadro kurmayı istediğimiz için gözümüz kapalı artık size güvenip araçlarımızı teslim edebilecek yapıya zaten geldiniz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Evet, diyecekler ki 3 haftada mı oldu? 3 haftada olmadı ama 3 hafta mutfağında yetiştiniz bu işin. Ben sadece son bir soru sorarak kapatacağım bunu.
Hı hı.
Çok uzatmayayım, arkadaşları da sıkmayalım. Siz de zamanınızı almayalım. Sırf yani başladığınız günden bu zamana kadar kendinizde bir gelişme olarak yüzde kaçlık bir gelişme görüyorsunuz? Yani tırla alakalı veya tırın nasıl diyeyim bilimsel olarak nelerini öğrendiniz?
Hı hı. Tabii. Şimdi öncelikle ben kendi kafamda öncelikler ve sonra öğrenmem gereken bazı şeyleri ortaya koydum ve kendime bir hedef seçtim.
Evet.
Zaten bir amacımız var.
Evet.
Şimdi bu bağlamda öncelikle tırın üstünde çıkıp işte biraz önce bahsettiğim üzere dorse takmak ve dorse çıkarmak. Bu önemli. Ne bileyim dorsenin yanlarını açmak, yüklemede çünkü bunlar önemli. Siz tek başınıza dorsenin perdelerini açıyorsunuz, kapatıyorsunuz.
Evet.
Ne bileyim işte baba tabir ettiğimiz o direklerini çıkartıyorsunuz.
Direkle.
Yani bunlar ilk baktığınız zaman çok çok zor algılanabiliyor ama işin içine girdiğiniz zaman, öğrendiğiniz zaman bunu herkes tek başına yapıyor.
Evet. Kesinlikle.
Yani öncelikle bunları öğrendim. Onun dışında tır sürmekte çok zor bir şey yok. Öncelikle onu da belirteyim. Yani araba sürücüsüyüz. Nihayetinde B sınıfı ehliyetimiz vardı. Onun kadar rahat tır sürebiliyoruz. Manevralarda sorunlar olabiliyor ama o da yaptıkça, tecrübe edildikçe geri geri manevraları öğreniyorsunuz.
Evet.
Bu da çok zor değil.
Biz de bununla alakalı zaten size elimizden geldiğince garajımızda keza gönderdiğimiz usta şoförlerimizde bunun imkanını sağlıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Hı hı. Aynen, aynen. O konuda da tekrar teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Geldiğimiz noktada şu anda tır sürme seviyesinde herhangi bir zorluğumuzun olmadığını söyleyebilirim.
Umuyorum, evet.
İnşallah başladıktan sonra daha da geliştireceğiz.
Umuyorum bir sonraki videomuzda Mutlu abi kendi aracını teslim ettiğimizde, umuyorum ki teslim böyle aşamasında da sizlerle bir kısa video paylaşmayı düşünüyorum.
İnşallah.
Şimdiden tekrardan arkadaşlara teşekkür ederiz. Bizi takip edip, abone olup, beğenip kanalımızı büyüttüğünüz için, sizlerin desteğiyle diğer arkadaşlara el uzattığımız için herkese teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ederim. Hoşça kalın.